Kanalıma hoş geldiniz. Adım Abdullah Enes Kılıç. Bugün diyet tarifler serisi beşinci video ile karşınızdayım. Bugün yapacağım tarif karnabaharlı bir tarif. Karnabaharı kızartma yerine börek şeklinde yapacağım. Yani daha lezzetli olacak. Porsiyon olarak dokuz porsiyon çıkaracağım. dokuz porsiyondan bir porsiyon yerseniz yaklaşık iki yüz iki yüz elli kalori elde edersiniz. O da diyetteki bir insan için iyi bir kalori demek ve lezzetli bir yemek demek. Ben karnabahar ve brokoliyi çok seviyorum. Çoğu insana göre bayağı seviyorum. Galiba içinde karnı olan her şeyi çok seviyorum. En sevdiğim yemek de karnıyarık. Onun için kış bitmeden karnabahar tarifi vermek istedim. Karnabaharlı börek tarifimi anlatmaya başlıyorum. Orta boy yaklaşık bir kilo olan karnabaharı ben önceden tarife başlamadan yıkadım, temizledim. Şimdi keserek başlıyorum. Öncelikle büyük parçalara böleceğim. Biraz küçüldükten sonra bir tane karıştırma kabına parçalıyorum. Boyutu çok önemli değil. Sadece haşlanacak. Ondan sonra zaten yeniden küçülteceğim. Siz eğer hepsini yapmak istemezseniz çeyreğini ya da yarısını yapabilirsiniz. Böylece bir iki porsiyon çıkarıp sadece bir öğünde iki öğünde yiyebilirsiniz. Eğer tek kişiyseniz. Ama diyet tarifi olmayarak da yapabilirsiniz. Yemeğinizin yanına, çayın yanına yapabilirsiniz. Şimdi hepsini parçalayıp geliyorum. Karnabaharın tamamını elimle parçalayabildiğim kadar parçaladım. Birazdan zaten tekrar küçülteceğim haşlandıktan sonra. Ben tarife başlamadan suyun altını açmıştım. Su kaynadı. Şimdi karnabaharı suya aktarıyorum. Çok yumuşayana kadar kaynatmayacağız. Yani haşlamayacağız. Sebebi de zaten fırında tekrar pişeceği için yarım bir haşlanma yeterli. Haşlarken bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Eğer karnabaharın kokmasını istemiyorsanız iki üç yemek kaşığı süt ekleyin. O zaman koku olmaz. Yani eve kokusu sarmaz. Ama elinizde yoksa kullanmaya da bilirsiniz. üç yemek kaşığı süt ekliyorum. Birkaç kez karıştırıyorum. Kapağını kapamıyorum. Kendi kendine haşlanacak. Ben de diğer malzemelerimi hazırlayacağım. Şimdi karnabaharla karıştıracağım sosu ayarlayacağım. iki tane yumurta kırıyorum karıştırma kabıma. bir, iki. bir su bardağı yoğurt ekliyorum. bir su bardağından iki parmak eksik süt ekliyorum. Bunları az yapacaksınız. Yarısı ya da çeyreğe kadar yapacaksınız. Yarı yarıya azaltabilirsiniz. bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber ekliyorum. üç yemek kaşığı elenmiş un ekliyorum. Ben önceden hazırladım video uzamasın diye. üç yemek kaşığı unu ekliyorum. bir paket kabartma tozu ekliyorum.
Yarım demet doğradığım, hazırladığım maydanozdan ekliyorum. Maydanoz yerine de istediğiniz yeşillikleri kullanabilirsiniz. Yeşil soğan gibi mesela. Burada önceden dondurduğum, buzdolabında sakladığım dereotu var. Miktarı bir iki yemek kaşığı kadar. Siz istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Dereotunu da aktarıyorum. El çırpıcısı ile tamamı karışana kadar çırpıyorum. Tamamen karışana kadar karışımı karıştırdım. Şimdi kenarda bekleyecek. Karnabahar haşlandıktan sonra içine aktaracağım. Karnabahar yaklaşık yirmi dakika pişti. Siz de bir tanesini alıp böyle yumuşak olup olmadığına bakabilirsiniz. Ben baktım. Ne çok sert ne çok yumuşak olması lazım. Orta bir sertliği var. Şimdi bir tane süzgeç alıyorum elime. Karnabaharı süzüyorum. Bir tane kaseye aktarıyorum. Başta dediğim gibi asla kapağını kapamayın. Çünkü içinde süt olduğu için taşma yapar. Kapağı açık pişirin. Hepsini aktardıktan sonra soğumasını bekleyeceğim. Bir beş dakika sonra da daha çok küçültüp devam edeceğim. beş on dakika dinlendirdim. Biraz soğudu kesebilecek kadar. Şimdi küçülteceğim. Şu gördüğünüz beyaz kısımları ben tat olarak sevmiyorum. Kenara ayıracağım. Bunları kullanmayacağım. Bir miktar küçültüyorum. Bu gördüğünüz şekilde. Bütün beyazları almıyorum. Şu gördüğünüz çok beyaz olanları alıyorum sadece. Yoksa hepsini almıyorum. Bu beyazları kenara ayırıyorum. Siz beyaz kısımlarını, yani şu kısımlarını kullanabilirsiniz. Ben sadece büyük olanları kullanmıyorum. Hepsini doğrayıp geliyorum. Karnabaharı karıştıracağım sos hazır. Karnabaharı da küçültebildiğim kadar küçülttüm. İçine aktarıyorum. Karnabaharı sosla karıştırıyorum. Karnabaharı sosla karıştırdım. Herhangi bir borcama yapabilirsiniz. Bir miktar sıvı yağ akıtıyorum tepsiye. Fırça ile yağı her tarafa yayıyorum. Tepsiye yağ sürdükten sonra karnabahar karışımını aktarıyorum. Kaşıkla her tarafa eşit şekilde yaymaya çalışıyorum. Şimdi pişmeye vereceğim. Fırını önceden açtım, ısındı. Yani ısıtılmış fırına yapılıyor. iki yüz derece ısınmış fırına yaklaşık yirmi dakika alt üst şekilde pişecek. Piştikten sonra da kaşar ekleyeceğim en son, onu da göstereceğim. Şimdi fırına yerleştiriyorum.
Yaklaşık yirmi dakika sonra görüşürüz. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişti karnabahar. Şimdi çıkarıyorum. Hemen yakından bir görüntüsünü alayım. Birkaç dakika daha pişecek. Üstünde kaşar olsun, daha lezzetli ve daha güzel olsun diye. Ben kaşarı önceden rendeledim. Şimdi her tarafından yiyorum. Kaşarı istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Şimdi fırın sıcakken hemen atıyorum. iki üç dakika sonra çıkaracağım. Fırına yerleştiriyorum. Karnabahar böreğin sunumu. Gördüğünüz gibi çok güzel pişti. Şimdi kesip tadıma geçeceğim. Ben dokuz porsiyon çıkarmak istiyorum. Onun için o şekilde keseceğim. Sunum tabağımı ayarlayıp geliyorum. Şimdi tadına bakacağım. Tadına bakıyorum. Benim yaptığım gibi ölçüleri tam yaparsanız gerçekten aşırı lezzetli olmuş. Börek tadı da var gerçekten. Üstündeki kaşar da ayrı bir lezzet katmış. İçindeki maydanoz, dereotu da ayrı bir lezzet katmış. Diyet tarifler serisi beşinci videomun sonuna geldik. Bence gerçekten diyetteyseniz bu lezzeti kaçırmayın. Kesinlikle deneyin. Diyette değilseniz de yemeklerinizin yanına, çayın yanına bence yapılabilecek güzel, lezzetli bir tat yani. Hele bu kış aylarında daha güzel gider. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, oradaki çana da basmayı unutmayın. Yorumları herkesi bekliyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Biraz da şu kenardan yemek istiyorum. Baksana şu kızarıkla. Tam mücver gibi olmuş. Mücver var ya.
E. E. E.
Çok güzel.